Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz soruyor, ayakta su içmek haram mıdır? Hayır, haram değildir. Çünkü bu hususta farklı rivayetler var. Yani ayakta Peygamberimizin su içtiğine ve oturarak su içtiğine dair rivayetler var. İki türlü de rivayet var. Mümkün olduğu kadar ayakta yemek ve içmekten kaçınmamız gerekir. Eğer oturarak yiyip içmemize bir mani varsa o zaman ayakta yiyip içebiliriz. Bu hususta birkaç hadis nakledeyim. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zemzem verdim. Resulullah ayakta olduğu halde onu içti. Buhari, Müslim ve Tirmizi'de geçiyor bu rivayet. Ee, Nezzal bin Sebre şöyle tahdis etti. Ali radıyallahu anh öğlen namazını kıldırdı. Sonra insanların hacetleri için Küfe Mescidi'nin geniş yerinde ikindi namazı vakti gelinceye kadar oturdu. Sonra kendisine su getirildi, ondan içti. Yüzünü, ellerini, başını ve ayaklarını da yıkadı. Abdest aldıktan sonra ayağa kalktı, artan suyu ayakta içti. Sonra Ali radıyallahu anh, insanlar ayakta içmeyi kerih görüyorlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi şu benim yaptığımın aynısını yaptı dedi. Yani Nebi ayakta su içti dedi. Bu da Buhari'de geçen bir rivayet. Bunun, buna mukabil şöyle de bir rivayet var. Enes bin Malik radıyallahu anh'ten şüphesiz ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kişinin ayakta dikilerek su içmesini yasakladı. Katade radıyallahu anh dedi ki biz ayakta dikilerek yemek nasıldır dedik. Enes o daha şerli ve daha kötüdür dedi. Başka bir rivayette de Abdullah İbn Amr şöyle diyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayaktayken de otururken de su içtiğini gördüm. Yani değerli kardeşlerim, bu konuda başka rivayetler de var. Ben onları uzun uzadıya aktarmak istemiyorum. Ee, yani şu var ki oturarak içtiğine dair rivayetler de var, ayakta içtiğine dair rivayetler de var. Yani bunlar birbiriyle çelişki doğurmuyor.
Bu, bunu şöyle anlamak lazım. Resulullah bazen ayakta su içmiştir, bazen oturarak su içmiştir. Yani bu ümmetine bir rahmettir. İhtiyacı olan, sıkıntıda olan, hasta olan, oturamayan ayakta içebilir. Ama mümkün mertebe rivayetlerin özünden anlaşılan birbirine yaklaştırdığımızda, yani hadisleri hadislerle anladığımızda asıl olanın oturarak içmek ama gerektiğinde, lazım olduğunda ayakta da içilebileceğini anlamak gerektiği ortaya çıkmış oluyor. Bu hususta bu kadar delil yeterlidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.